Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün e, yanımda Kadir var ve Roblox Hide yani ismini unuttuğum oyunu bir de Run Hide ama boş verin.
Runite.
Run Hide yazıyor sadece. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız tam mı tamına dört like atın.
Eğer sen abone misin? Ay şey abone misin diyorum pardon.
Neye? Ne?
E, şey sen tokmaklı mısın?
Hayır, ben tokmaklı abi değilim.
Ben de değilim. Zaten biz yan yanayız arkadaşlar şu anda.
Yani ne, neden sordum bilmiyorum. <laughs> Ben gidip bilgisayar yapacağım.
Ben buradan kaçayım çünkü burada bir tane kapsül var.
Arkadaşlar bu arada iki gündür video gelmiyor. Kusura bakmayın çünkü
Aa Murat, Be Berat yaratıkmış. Yaratık benim dedi.
<laughs> yaratık diye bir şey yok bu oyunda.
Aynen yaratık diyor. Ama ben bunu bilgisayar buldum. Bekleyeyim ben bunu.
Şu kanka ben Berat'la Berat'ı oyalıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu onunla video gelecekti ama o ben dedim ki ben video çekeceğim kanka. Dedi ki yok ben arkadaşımla konuşuyorum. Ama ben arkadaşımla konuşurken onunla video çekmiştim. İşte böyle bir şey o da. Ne diyeyim yani şimdi ben ona? Ben onunla video çekmedi, ben de onunla video çekmedim. Şimdi yukarı gelsin fake atacağım.
O bana doğru geliyor.
<laughs> Merdiveni bile aşamıyor. Merdiveni bile aşamıyor. <clears throat> Kanala abone olmayı gerizek.
Ben ya, bilgisayar ay
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
bilgisayar eklesene.
Yok kanka Berat var.
Şu an benim yanıma geliyor. Oradaki eklenmeyen bilgisayar benim. Şimdi
Git buradan, ben bilgisayar ekliyorum.
izi kalktı, izi kalktı tamam.
<laughs>
Aa kalkmamış izi. Neden doğru ekledim?
Kanka bana mı geliyor? Allah belanı versin.
Allah senin yüzünden ben yanlış ekledim. Ha, ek, doğru ekledim.
Dur dur dur. Aha biri beni kurtarmaya geldi galiba. Berat kendine çekiyor. Git buradan Bay Berat. Vallahi Berat mal ya. Kapıyı açsana mal.
Hack hack hack. Hack.
Hey.
Ben tam bilgisayara ekledim kanka.
Kanka kapıyı açamadım. Berat yanıma geldi.
Bekle ben oraya gidiyorum. Tabii o odayı bulabilirsin.
Evet arkadaşlar. Hemen bilgisayara ekleyelim Berat gelmeden. Biz burada Berat'la Berat'ı oyalıyoruz kanka.
Ben senin yanına geliyorum.
Bir tane bilgisayar yapıyoruz o sırada da. Sen de şey yap. Diğer bilgisayarları ekle.
Ben senin... Ben bilgisayar arıyorum. Ben de sana doğru gelmeye çalışıyorum biraz.
Yapamadım ben.
Ama yani...
Sanırım oyundan çıktı. Hadi bilgisayar yapalım.
Hayır oyundan çıkmadı. Çıksaydı şu anda hil, yani hakkımı helal etmem, onu o kadar bilgisayar ekledim.
Bay Berat hala burada ve duruyor. Beni mi arayacak?
Öyle. Olabilir. Hayır bak mesaj yazıyormuş.
Kanka bu... Lan ışınlandı.
Ha çıktı ya, böyle şey mi var oluyor ya?
Ya abi neden çıktı ya? Gitsin Aytullah'la video çeksin.
Kanka ee... Aa, ben level üç oldum bu arada. Eee
doksan beş oldu.
Evet arkadaşlar. Bir daha oynayacağız.
Bakalım iş.
Oyundan çıktı. Aramızdaki tartışma yüzünden kesin.
Aa, gitsin Aytullah'la oynasın o da. Bu videoyu izle bak sen görürsün. Rahatı satmak neymiş.
Sattı beni yani. Ben onunla video çektim. Arka, en sınıftaki en iyi arkadaşımla konuşuyordum. Dedi ki kanka benimle video çeker misin? Dedim tamam. Üç kere öyle yaptı. Hatta ben ikincisinde annemle konuşuyordum. Annem markete gitmişti yasak kalktığını.
E, Rohat sen bu arada.
E, evet işte ben onunla konuştum. Annem, anneme dedim anne kapat ben Berat'la video çekeceğim dedim. Ama o Aytullah denen biri var, hani video çekmiştik ya.
Ya evet ya.
Onunla konuşuyormuş. Diyor ki yok kanka ben gelemem, Aytullah'la konuşuyorum. İşte, işte birine Üf, sattı arkadaşlar, boş verin ya.
Ay bakalım ay.
Gitsin Aytullah'la video çeksin. Bir de bana diyor ki videoma gelir misin kank?
Aynen.
Hangisini seçeceğiz lan? Aydınlık yer yok. Uzaktan kumanda.
Uzak yan, yanlışlıkla yan koydum arkadaşlar.
Aa ben yine kaçışıyorum.
Aa ben tokmaklı oldum lan, seni ebel, ebeleyeyim mi?
Evet.
Tamam ebeleyeceğim.
Yakalayabilirsin.
Bak yakalayacağım ama sonra bir şey deme, tamam mı?
Yani yakalayabilirsen tabii ki.
İki dakika annem arıyor Rohat.
Tam saklan.
Annem şu anda Rohat'la video çekiyor. Anne.
Kapat dedi, kapat.
Tamam.
Bu sırada bir tane bilgisayar ekledik. <laughs> Şaka. Kanka onu çok istiyor gelme.
Abi ee, şu anda ben tokmaklıyım.
Eee ne olacak ya? Ben bir şey demeyi unuttum mu lan?
Yani iki saat.
Burada arkadaşlar hepinizin Ramazan ayı kutlu olsun. Tabii if, iftar, iftara kadar ben de buradayım.
Yani geç oldu.
Ben de oruç tuttum bugün. Evet. Yaşım tutmadı halde. Oruç tuttum. <laughs> Ne yani oruç tutamam. Bir de beni görürsen bana söyle yani. Yani burada kaçış yeri var da onun içinde de. Uy, tam çizgisinde var ya. Bu arada arkadaşlar başka oyun gelsin mi ya? Yorumlara yazın.
Ben bir tanesini vurdum da galiba benim e, tokmakta çok kasıyor kanka.
Bende de şu anda oyun kasıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu anda ucunda, tam ucunda bırakıyorum hep. İyi. Ama beni bulamazsın. Ben seni bulurum. Bir tane bilgisayarın yarısından çoğuna geldim arkadaşlar. Umarım bundan sonra kasma nedeniyle sıçtım. <laughs> Gelme gelme gelme.
Bak geleceğim ama e, bir şey yapacağım, evet geleceğim.
Gel gel hadi gel. Tokmaklı olmuş artistik taslıyor ya.
Tabii benim oyun kasıyor, seni yakalamayabilirim.
Benimki de çok kasıyor kanka, ne yapalım yani.
Tamam hadi gel. Bekliyorum seni.
Ama şimdi senin yerin belli.
Tamam ben orada bekliyorum.
De izi kalktı.
İzi kalktı mı?
Evet.
Uzak mısın acaba?
Bekle biraz. Bilgisayar kastığı için seni yakalamayabilirim. Hadi siz bir daha buraya gelin.
Çıktım.
Gördüm de seni abi ya. C yaparak.
Kanka orada bekliyordum seni.
C yaparak çıkmışsın. Bir de benim oyun düzelmeye başladı bu arada. Yine kasmaya başladı.
Kanka benim... Kanka şeye gideceğim mi? Şu bilgisayarı şey yapmışlar.
Evet.
Oraya mı gideceğim? Tamam. Bakın ne ara iki tane bilgisayar kaldı. Video çekiyoruz burada kardeşim ya. Videonun on dakika olması için uğraşmayacağım o zaman. Havuza düştüm ya. Bana gelmiyor değil mi lan?
Yok.
Gelmez zaten. Önümden geçti.
Bana ne, ben seni yakalamayacağım. Ama nerede görsem yakalarım yani.
Nerede görsem öldüreceğim onu. O artık kurtulamaz benden. <laughs> Arkadaşlar sesim geliyor mu? Buradan mı çıkmış?
Ha, orada bir tane bilgisayar eklenmiş. İzi kalmış.
Ne? Yemin et.
Valla.
Hacklemişler mi onu? Ne ara eklediniz lan? Normal hayatta eklemek hackerların on saniyesini alıyor. Burada yarım saat boyunca ekliyoruz. Bir tane bilgisayar. Oğlum korktum. Allah belanı versin. Kaç kanka kaç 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 Kadir geliyor. Adam hala ekliyor kanka. Sen git beni bırak. Adam hala ekliyor vallahi sesi geliyor. Önüme çıkarsan ödüm patlar ha. Çünkü ben oradan çıktım gidiyorum. Lan ekledi.
Ha ha.
Bak bak bir tane kaldı.
Oha.
Hangi ara ekledin lan? Çok az kalmıştı. Ben kaçtım. Adam ekledi. Cesaret yapmış. Aa bir tane. Bir tane diğer bilgisayar da mı oradaymış lan? Ben mal mıyım gidiyorum?
Abi.
Kapıyı ne ara açtınız lan?
Oha. Nasıl ya?
Ha. Kapıyı ne ara açtınız oğlum? Oğlum bilgisayarı eklediniz mi? Ben onu bilmiyorum.
Hacklemiş de Rod nasıl artistler o zaman? Ben burada senin tam arkandayım.
Oğlum kanka bırak gideyim. Lan bırak gideyim işte.
Abi ya ne biçim kasıyor bu oyun ya? Yemin kasmasaydı var ya.
Lan beni bırakıp çıkmışlar var ya.
Abi hile şu anda bence.
Hayır ne hilesi ki?
Hayır hile değil yani. Oyun resmen bana gıcıklık taslıyor.
Gıcıklıktasyon ne demek ya?
Ben uyduruyorum.
Sal gideyim kanka. Çıktım.
Abi ya ben Q'ya basmayı unutmuşum ya.
Huh.
Q'ya basıyorum ben de Q'ya hızlı gidiyorum.
Kanka bir kişi daha mı kaldı?
Hayır bitti. Game over, oyun bitti.
Bitti. Arkadaşlar güzeldi bence.
Eh.
Kadir'e de teşekkür ediyoruz videomuza geldiği için. Videoyu bitirelim mi? on dakika oluyor.
Ha.
Neyse arkadaşlar.
Bu videonun da burada sonuna geldik diyelim mi?
Kadir'le daha fazla video istiyorsanız like atın, yorumlara yazın. Yazmazsanız da onunla video çekeceğim. Neyse işiz yazın yine de. Neyse arkadaşlar. Herkese bye bye.